İnanmak, başarmanın yarısı derler. Diğer yarısı, sabah 5'te uyanmak, her gün, evinden uzakta, annenden uzakta, yatak sıcak. 10 kilometre koşmak, karanlıkta, yağ oranı, kas oranı, antrenman, tartı, antrenman, bulantı, antrenman, ağrı, tekrar, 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 yarışma, başarısızlık, hayal kırıklığı, bırakmak, cesaretlenmek, yeniden başlamak, sakatlanmak, acı çekmek, iyileşmek, denemek, denemek, tekrar denemek. Eda iken Tuğsuz olmak, Yaseminken Adar, Nazlı Savranbaşı, Meryem Bekmez, Beril Böcekler, Serap Özçelik Arapoğlu, Ecem Güzel, Yasemin Ecem Anagöz, İlke Özyüksel olmak. İnanmak her şeyden önce kendine, sonra başarmak. Onlara onun gibi inanmak.